Kadınlarda cinsel isteksizlik, hipoaktif cinsel istek bozukluğu, isteğin azalması ya da kaybı anlamına gelebilir. Hormon düzeylerine, strese, ilişki problemlerine ya da özellikle genital bölgeyi etkileyen pudental ve sakral sinirlerin, o genital bölgeyi diğer farklı dört tane sinir var. Onun nöroenflamasyonuna bağlı gelişebilir. İşte burada perinöral enjeksiyon tedavisi devreye girer. Perinöral enjeksiyon tedavisi, P I T tedavisi, sakral sinirlerin ve pudental sinirin çevresine yapılan yüzde beş dekstroz enjeksiyonlarla sinirin daha düzenli olmasını ve fonksiyonunun artışına neden olur. Sinirin fonksiyonu arttığı zaman o bölgeyle ilgili dokunmak, ilişki, oradaki klitoriyal uyarının artmasına neden olur. Bu da o hipoaktif cinsel isteksizliğin geçmesine ve cinsel isteğin artmasına neden olur. İlişki isteğini artırır. Her bir ilişki isteği arttığında bir sonraki ilişkiyi de istekli hale gelir. Yani çok güzel bir lokantaya gittiğinizde, yemek yediğinizde güzel bir yemek yerseniz o lokantaya hep gitmek istersiniz. İşte ilişki de böyle bir şeydir. P I T tedavisi kaliteli lokanta haline getirecektir ve ilişkinizi çok daha keyifli hale gelecektir. üç ile altı seans arasında olumlu sonuçlar alınmaktadır.